Pişirmeden dondurduğum poğaçalar yumuşak oluyorlar mı ve nasıl tüketiyorum? Bu en çok aldığım sorulardan biri. O yüzden ben de bugün iki farklı yöntemle bu poğaçaları pişirdim ve sonuçlarını sizinle paylaşıyorum. İlk yöntemde poğaçaları buzluktan çıkarır çıkarmaz hiç çözülmesini beklemeden önceden ısıtılmış fırına koydum. Ben sürekli bu yöntemi tercih ediyorum. Böyle pişirdiğimde poğaçalar çok daha yumuşak ve taptaze oldu. Sanki yeni yapılmış gibi oluyorlar. İkinci yöntemde ise poğaçaları yaklaşık 20-30 dakika kadar oda sıcaklığında beklettim. Yumuşadıktan sonra yumurta sarılarını sürüp fırına verdim. Böyle piştiğinde dışı daha kıtır ve sert oldu ve çok da fazla kabarmadı zaten, görüyorsunuz. Ben bu poğaçaları genelde arasına labne krem peyniri karışımı sürüp maydanozu ya da kaşar peynirini buladıktan sonra servis ediyorum. Bu buzunu çözdürmeden direkt pişirdiğim poğaça. Bu ise oda sıcaklığında beklettikten sonra pişirdiğim. Zaten keserken de kırıntıları bayağı bir dökülüyor. Çıtırlığını oradan görebilirsiniz. Bu arada pişirmeden dondurduğum tüm poğaça ve açmaları tepsi mayası yaptırdıktan sonra donduruyorum. Bence iki yöntem arasında belirgin bir fark var. Siz olsanız hangi yöntemi tercih ederdiniz?